Herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Yoruldum. Bugün dersim yok. Bugün günlerden Perşembe. Ay nasıl yetişeceğim? Evin halini görmeyin. Çünkü günlerdir hiçbir şey yapamıyorum evde. Yani gerçekten doğru düzgün bir şey yapmıyorum. Ye, iç, kaldır, yat, topla. O kadar yani süpürge vesaire yok. <laughs> Ay neyse şu sınavı bir geçseydim vallahi rahatlayacağım ya. Ben rahatlayacağım, ailecek rahatlayacağız herhalde herkes. Bu süreçte vallahi herkes böyle hani derler ya dört elle koşuyor falan diye, öyle bir şey olduk biz. <laughs> Eve ayrı, işte benim kursa ayrı uğraşılıyor. Ben ayrı gidiyorum sürekli. Benim bugün kursum yok. Şimdi cuma, cumartesi, pazar var. Üç gün daha var. Pazartesi de olabilir, onu tam olarak bilmiyorum şu anda. İşte dedim ki bugün yok. Bugün şöyle güzel bir temizlik yapayım. Hatta tülleri, perdeleri de yıkamayı düşünüyorum. Çünkü sürekli petekler yandığı için sapsarı olmuş. O görüntü de beni deli ediyor. <laughs> Ay ama temizlik yaparken bugün çekmeyeceğim. Çünkü çok temizlik videosu var kanalımda. Yani daha yeni koydum. dört video önce falan ya da beş video önce olabilir. Bence dört video önce daha yeni temizlik videosu koydum. Bayağı temizlik videosu var. O yüzden bunu da çekmeyeceğim. Çünkü sürekli aynı şey gibi oluyor. Ama size öncesi ve sonrası yapabilirim. Tabii. Size öncesi sonrası yapıyorum. Bakın. Salonun hali böyle, her yerde oyuncaklar vesaire. Şimdi şu camı sildim. Ee, böyle oyuncaklar vesaire. Şu cam silinecek. Şimdi oradan yolluğu silkeledim ki ondan sonra sileceğim. Buralar böyle, şu yastık genellikle bir tane yastık oluyor aşağıda. Çünkü Poyraz öğlenleri sallayarak uyutuyorum. Bakın buralar böyle. Ortada süpürge. Benim evimde dağılıyor böyle. Buranın halısını kaldırdım, silkeledim, daha yeni yıkadım. Orada Hüseyin'in pandufları var. Halıyı şuraya koydum. Orada tuvaleti, banyoyu, çamaşır suyu döktüm, yıkadım. Kapıları sildim bir de. Kapıları her hafta siliyorum. Bakın mutfağım. <laughs> Buralar böyle yine her yerde bir oyuncak, bir kıyafet. Burada Poyraz. Buranın halısını dün akşam makineye attım, yıkadım. Onun kurusun öyle sereceğim. İşte makine altları, işte bulaşık makinesinin altı, buzdolabının altı temizlenecek. Tezgah dağınık. İşte dün akşam balkonu bir yıkadım. Yine şöyle süpürün. Bakın orada Poyraz'ın topu var. Yani benim evde böyle dağınık oluyor. Bakın Poyraz kendine ne yapmış. Yani çok fena haldeyim şu anda. Öncesini <laughs> gördünüz. Sonrası yaparım size. Belki sonrası yaparken büyük ihtimal belki tülleri sökerim birazdan. Çünkü böyle çok sarı sarı, böyle akşamlar özellikle çok sarı sarı duruyor. Bu görüntü de benim hoşuma gitmiyor. Yani tüllerim kirlenmiş. Beni yıka diye bağırıyor tüller.
Böyle şu cam silinecek. Ondan sonra buraları süpür, sil, toz al. Kapısını sildim zaten. Ben ilk önce işe başlamadan önce kapıları siliyorum. Tüm kapıları. Dış kapı da dahil buna. Dış kapıyı da güzel bir sildim. Çünkü bir de sirkeli suyla siliyorum. Kapımı da sildim. Şöyle leke olan yerleri görüyorsam duvarlarda silmeye çalışıyorum her çıktığı kadar. Çok fazla da üst üste bastırınca bilirsiniz bu sefer boya kalkıyor. Hani çok böyle bezi bastırınca da bu üstteki boya kalkıyor. Böyle.
Merhabalar.
<laughs> Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Pazar. Bir de markete.
Evet. Evet, pazara ve markete gidiyoruz. Aa!
Poyraz şu Poyraz'ı da çekelim mi?
Poyraz'ın şey sürüyor.
Yani abiler sürer tabii, ne olacak, bizim kaslı güçlerimiz var.
Ya. Oo. Poyraz. <laughs>
Şu an gidiyor.
Poyraz'ın derdi başka ama. Yine dışarı çıktık, bakkalları marketleri göstermeye başladı Poyraz. Ne anneciğim?
Ben gidip bir keşke anne bonibon alsaydım kendim.
Tamam, A yüz bire gideceğiz ya, pazarın içinde var ya.
He.
Oraya gideceğiz. Tamam Poyraz.
Bekle. Bak pazara gireceğiz.
Vardı bugün ya.
Annem yüzmüş.
Tamam, dönüşte.
Oğlum sen oğlum.
Bardağın güzelliğinin kırk beş lira olması. Ne? Otur Poyraz.
Ne var? Anne bir şey diyeceğim. Buraya bir baksana. Şu açılmış mı?
Bir dakika. Bilmiyorum anneciğim şu an. Evet, yeniden merhaba. Temizliği bitirdim. Saat akşam altı buçuk yaptım. Bir yandan bugün perde de yıkadım çünkü gösterdim. Ee, temizliği göstermedim ama birazdan buraları yıkayacağız Poyraz Bey sayesinde. O sırada bir pazara gidip geldim. Eşim balık istedi. Yine şöyle bir balığımız var.
Ee, pazardan bir şey almadım. Şöyle yeşil soğan aldım. Tere aldım. Çok severim. Şöyle bir tane kocaman marul aldım. Yani kıvırcık da marul deniyor ya buna. Öyle yani. Kimisi kıvırcığa da marul deniyor. Marul diyor ama benim bildiğim kadarıyla marul bu. Bir de markete uğradım. Şöyle kola aldım bir tane. Balın yanında kola içiliyor ya. Ama ben kendime şöyle vişne suyu aldım. Şöyle bir tane mayonez aldım. Mayonezler uçmuş gitmiş ya. Bu ne, şu otuz iki lira mıydı neydi? İşte sırf Hüseyin hani yani ekmek arası bir şey falan yaparsak diyor. Yine mısır aldı. Poyraz gördü bırakmadı. Şöyle pazardan bir de çorap aldım. Şöyle dörtlü yarım çorap aldım. yirmi liraydı. Hüseyin dedi ki anne bana uzun çorap al dedi. Şöyle de galiba burada bir, iki, bu da dörtlü herhalde, yok. Yani bu beşli ya beşli ya da yok beşli. Bu beşli. Şu <laughs> uzun çoraplar beşli. Bunlardan aldım. Ee, bir de şöyle cips aldılar. Bir tane de Hüseyin şöyle çubuk kraker aldı.
Anne.
Bu kadar.
Anne.
Başka da bir şey almadım. Buralar bir dağınık.
Anne.
Öf. Vallahi yoruldum ya. Çok yoruldum. Şimdi bir an önce balığı ayıklayıp e, kızartmaya başlamam lazım. Çünkü eşim bir saate evde olur. İnşallah yetiştiririm. Evet, balığı ben ayıkladım, yıkadım. Şimdi tavaya koydum vallahi ilk postayı. Şöyle kapağını da kapatacağım. Efendim aşkım. Evet anneciğim. Böyle. Şimdi burada kalan balığımda şurada az bir şey var. Ben poşette yapıyorum böyle. Şimdi salatayı vesaire yapacağım. Allah bereket versin. Bunları da gözleri de yeni yıkamıştım. Şöyle peçeteyle kapattım vallahi ya. Yine yıkarım ama en azından çok detaylı uğraşmam. Ee, çok şükür balığı kızarttım. Şöyle roka salatası yaptım. Biraz da kıvırcık da koydum. Yeşil soğanla kırmızı soğan salatası. Burada da tere var. Ben çok severim tereyi. Çok şükür akşam yemeğimiz hazır. Rabbim olmayanlara da versin.
Ee, Allah Allah olmayanlara da versin.
Amin anneciğim. Evet, böyle bakın. Salatam da orada hazır. Limonlarını da sıktım. Eşim de geldi. Rabbim olmayanlara da nasip etsin inşallah. Bize afiyet olsun. Sonrasında da buralar temizlenecek.
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade Away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Hava yağmurludur ama bize fark eder mi? Etmez. Tüller kirliyse özellikle doğalgaz o petekteki çıkan islerden çok kirleniyor. Şu an son posta tül ve perdelerim yıkandı. Bundan sonra fonlarımı yıkayacağım. Evin bütün tül ve perdelerini yıkadım. En son burası kalmıştı. Kızlar, size bir şey söyleyeceğim. Ben şöyle kapatayım. Kışın şöyle sentetikte yıkıyorum. Çünkü kırk derecede yıkıyorum ve sekiz yüz devir bu bana yeterli oluyor. Ve bir de şöyle hani soda, tül beyazlatıcı artık ne bulabilirseniz. Zaten bu da parlak beyazlık vesaire bunu kullanıyorum. Gerçekten tülleri çok güzel beyazlatıyor. Bir de e, şu kapak iyice ısınıyor. Makine çalışırken şu kapak iyice ısınınca burası da köpük köpük oluyor deterjan alınca. Burası da ısınınca ben makineyi durduruyorum. Makinemi durduruyorum. Kapatabilirsiniz. Zaten kaldığı yerde devam ediyor sonra açılınca. Makineyi durduruyorum. Biraz böyle on on beş dakika köpüğüyle sıcağıyla bekletiyorum ki o kirler iyice yumuşatsın diye. Ondan sonra tekrar çalıştırıyorum. Bilginiz olsun. Tabii tüllerinizi benim gibi kırık beyaz yaptırmayın. Aslında beyaz dememe <laughs> rağmen kırık beyaz oldu. Neyse, asınca tekrar göstereceğim sizlere. Evet, şu an üst kata çıkıyorum. Size tüllerimi göstereceğim. Bir yarım saate de büyük ihtimal çıkacağım. Derse gideceğim. Şöyle geldim. Bakın tüllerime bembeyaz oldular. Bakar mısınız? Bakın bembeyaz oldu tülüm. Her yeri yıkadım yani, bir tek burası değil. Böyle şu Hüseyin'in defterleri var burada. Şöyle koyacağım şimdilik. Ya tripodum da kırıldı ya, doğru düzgün durmuyor ya ayakta. Yıkılmadı ama ayakta da değil tripodum. Böyle buraları da topladım. Dün çok fenaydı her yer ya. Bakın bu tüllerimi de göstereyim. Buranın güneşlikleri çekili çünkü perdeler de yıkandığı için şey kenara katlamak, hani toplamak istemedim. Kırışmasın diye dedim çekili dursun böyle. Evimi de topladım. Fonları yıkayacağım. Şu sandalye o yüzden orada bekliyor. Ama şu an beyazlar yıkanıyor çünkü Poyraz'ın atleti vesaire kalmadı. Onun atletlerini falan yıkıyorum beyazlarla. Şöyle. Şimdi şöyle iniyorum. Böyle Hüseyin Efendi'nin pandufları orada. Burada da Poyraz. Annem balonlarla geziyor böyle benim annem. Bakın o evden, o eski halinden eser yok şimdi. Ay şu toplu tertemiz ev çok başka oluyor ya bakın.
Mutfağım da toplu. Ocağa bir çorba koyayım. Şurada Poyraz'ın tulumu var. Tabii her zaman gibi süpürgem. Buraları da şöyle bir topladım. Şu tülüm yırtıldı kızlar. Tülüm yırtıldı. Dün pazara giderken zaten çektim onu, gördünüz. Hemen bir tülcü var. Dedim abi böyle böyle küçük bir tül zaten şu balkonun kapısının. Hani ne dersin, fiyatı ne kadar olur dedim. elli liradan bir tane tül diktiriyorum. Öyle hani özenmedim. Çünkü küçük yani. Buraya ben daha önce kelebek tül kullanıyordum aslında. Kelebek tüllerin de o çubukları sürekli kırılıyor. Sürekli kırılıyor. Artık ondan bıkmıştım almaktan. Şimdi normal öyle dümdüz tül kullanıyorum buraya. Bir de derse gideceğim diye şimdi çocuklar da geliyor. Şöyle bir şehriye çorbası koydum ocağa. Dedim yine hem çorba olsun evde hem de hızlısından. Ben işte bazen gecikiyorum değil, hani beş buçukta falan buluyor gelmem. Onlar acıkınca Açeli ablalarına söylüyorum. Böyle ısıtıyor onlara, yediriyor ablaları. O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. E, bu ara aslında her gün video atmak istiyorum ama inanın yani bu derslerdir vesaire eve bile zor yetişiyorum ki evin halini gördünüz. Şuraya da çöp hazırladım. Giderken atacağım. Hatta şimdi kapıya koyacağım onu. Yani zor yetişiyorum. Bu hafta ancak üç video yükleyebileceğim galiba. Bu üçüncü videom olacak çünkü. Gerçekten yetişemiyorum. Şu bir sınava geçeyim, dualarınızı eksik etmeyin. Gerçekten bir de parkur olarak falan yapmışlar resmen. Biraz zorlaştırmışlar sınavı. E, direksiyon sınavlarına ehliyete girecek olan arkadaşlarım haberiniz olsun. Böyle kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Rabbim tüm dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Çok seviyorum hepinizi.